Milli Eğitim Bakanlığı Kurumları Sosyal Etkinlikler Yönetmeliğinde 15 Ekim 2020 tarihinde yapılan değişiklik ile her yıl Haziran ayının ilk haftası Hayat Boyu Öğrenme Haftası olarak belirlenmiştir. İçinde bulunduğumuz 2020-2021 eğitim öğretim yılında ilk defa kutlanan hafta kapsamında sergi dışında kurumumuz tarafından dijital içerikler hazırlanarak farklı platformlarda yayınlanmış ve ayrıca il merkezindeki etkinliklere katılmış bulunmaktayız. Eğitim, bireyin kalıcı davranış değişikliği olarak tanımlanan bir süreçtir. Bu doğrultuda eğitim, doğumdan itibaren başlayan ve hayat boyu süren bir süreçtir. Her yaşta insanımızın bireysel ve toplumsal gelişimine destek sağlayan, istihdam öncelikli bir yaklaşımla bireylerin ilgi ve yetenekleri kapsamında doğrultusunda örgün eğitim dışında yapılan her türlü eğitim faaliyeti hayat boyu öğrenme kapsamındadır. İlçemizde Hayat Boyu Öğrenme Kurumu olarak faaliyetlerini yürüten Halk Eğitim Merkezimizde 2021, 2020, 2021 eğitim öğretim yılında 14 ayrı alanda 50 kurs programında 5443 saat kurs düzenlenmiştir. Ülkemizde ve dünyada birçok sektörde sekteye uğramasına sebep olan salgın hastalık nedeniyle kurslarımızda bu yıl için yeterli katılımlar sağlanamamıştır. İstihdam ve sektöre yönelik kurslarımıza öncelik vermekle birlikte ilçemizin en önemli gelir kaynağı olan mermercilik sektörüne yönelik olarak tehlikeli ve çok, çok tehlikeli işlerde mermer işlemecilik kursumuzu kapanma süreçleri dışında hemen hemen her ay açarak sektöre destek sağlamaya, sektörde çalışan vatandaşlarımıza eğitim hizmeti sunmaya çalıştık. Bunun yanı sıra sürekli yenilenen kurslarımızla, hijyen eğitim kursumuzda gıda ve su sektörü çalışanlarımıza hizmet sunduk. Kişisel gelişim, bilişim teknolojileri, tarım ve hayvancılık, pazarlama, sosyal hizmetler, danışmanlık, büro yönetimi, okuma ve yazma alanlarında da çeşitli kurs programlarımız düzenlendi. Kadın istihdamını önemseyen kurumumuz, ilçemizde kurulan kadın kooperatiflerimize desteklerini sunmuş. Bunun yanı sıra giyim teknolojileri ve el sanatları kurslarıyla kadınlarımızın bireysel gelişimine ve ekonomik kalkınmasına destek olmaya çalışılmıştır. Sayın Erol Tanrıkul'la ve Belediye Başkanımız Sayın Emrullah Ünal'a, İlçe Milli Eğitim Müdürüm Sayın Neşet Yazar'a teşekkürlerimi sunuyorum. Ayrıca sürekli iletişim ve istişarelerde bulunduğumuz ve kurslarımızın planlanmasında, açılmasında bizlere destek sağlayan kamu kurum kuruluşlarımızın müdürlerine,
Boyu öğrenme kapsamında bugüne kadar yapılmış olan el emeği, göz nuru ürünlerin sergilenmesi için burada bir aradayız.
Halk eğitim merkezleri diğer kurumlardan farklı olarak halka daha çabuk ulaşan ve çok hızlı bir şekilde üretim yapılabilen, bu vesileyle de kişilere hızlı bir şekilde meslek kazandırabilen kuruluşlardır. Ürünlerimizi ve hayat boyu öğrenme sürecini ve yaygın eğitimi daha çok önemsiyoruz. Yeni binamızda daha merkezi olması hasebiyle daha güzel hizmetler verilmeye başlandı. Bu vesileyle hem bu konuda yardımlarını esirgemeyen Sayın Kaymakamımıza, Sayın Belediye Başkanımıza ve kurumumuz müdürü olacak.
Değerli arkadaşlarım, hayat boyu öğrenme diyoruz ya, hayat boyu öğrenme doğumdan mezara değil, aslında çocuğun ana rahmine düştüğü andan itibaren başlayan bir süreçtir. İşte bu başlayan süreç insan hayatı için son derece önem taşır. Bunun farkında olarak Türk tarihi incelendiğinde bu eğitimin her zaman için var olduğunu görüyoruz. Ve bu eğitimin tanımı 1973 Temel Kanunu'nda, Milli Eğitim Temel Kanunu'nda örgün eğitimin yanında, örgün eğitiminden sonraki süreçte veya örgün eğitiminden yeteri kadar yararlanamayan bireylerin hayat boyunca bilgi ve becerilerini geliştirebilmeleri ve hayatta bir birey olarak, üretken bir birey olarak kendini ifade edebilmelerini sağlayan bir süreç. Kısaca bu eğitimin adı yaygın eğitim alanı. Tarihimize baktığımız zaman bu sürecin medreseler yanında 13 ve 18. Yüzyıl arasında Ahilik Teşkilatı tarafından yerine getirildiğini ve 18. Yüzyıl ile 1923 yani Cumhuriyet dönemine kadar olan süreçte de lonca teşkilatları tarafından yerine getirildiğini gözlemliyoruz. Yine bu süreç arkadaşlar gelişimi medreselerden sonraki süreçte özellikle Cumhuriyet dönemini ifade etmek gerekirse 1926'da Halk Eğitim Şubeleri, 1927'de Halk Derslikleri, 1927'de Millet Mektepleri, 1930'da Halk Okuma Odaları, 1936'da Köy Eğitim Enstitüleri ve sık sık kullandığımız köy enstitüleri de 1942'den sonraki süreçte başlamıştır. Halk Eğitim Müdürlüğü olarak ve bu teşkilatının temeli ise 1945 ve 1957 süreci içerisinde Milli Eğitim Şurası'nda ele alınmış bir Alan olarak bugünkü eğitim öğretim faaliyetine aynı şekilde yaygın eğitim olarak devam etmektedir. Ve bu süreç boyunca her dönemde ne elzem olmuşsa yaygın eğitim faaliyetinin konusunu o alan teşkil etmiştir. Örneğin Cumhuriyet döneminde daha çok demokrasi eğitimi, 1982 sürecindeki baktığımız zaman bu sürece okuma yazma bilmeyenlerin oranı %22 civarındadır. Dolayısıyla da özellikle 1980 sürecinde daha çok halk eğitim kurumları okuma yazmayı geliştirme, okuma yazmayı öğretme üzerine faaliyet alanı icra etmiştir. Bugüne geldiğimizde ise aynı şekilde eğitim, öğretimin, örgün eğitimin yanında, okulların yanında Halk Eğitim Müdürlüğü olarak ilçelerde ve tüm taşra teşkilatında faaliyetini yaygın eğitim kurumu olarak sürdürmekteyiz. Ve her yıl hayat boyu öğrenme olarak her yılın başında ilçemizde gerek yerel yönetimlerin gerekse sivil toplum kuruluşlarının katkılarıyla yaptığımız toplantılarda o yıl hangi eğitim alanlarına değineceğiz, bunları planlamasını yapmaktayız. Daha çok insanımızın artık ürettiklerinin değerlendiği, ekonomik bir değer oluşturduğu ve bunların da ekonomik bir değer olarak pazarlayabildikleri bir süreci yaşıyoruz. Çünkü teknoloji artık işin içerisinde. Artık insanımız elde ettiği bilgi ve beceriyi üretim alanında kullanmakta ve bunu da pazarlayabilmekte, ailesine önemli bir girdi sağlamakta. Ve bu anlamda da eğitim kurumlarımız bu yönde daha çok şekillendirmekteyiz. Onun dışında özellikle yaz dönemlerinde çocuklarımız için açtığımız gerek sanatsal gerek sportif kurslar son derece önem arz etmekte. Burada da kendi yeteneklerinin farkına varan çocuklarımız bu alanlarını geliştirerek milli sporcularımızın çıkmasında her şeyden önce de spor ahlakının ve iyi insan olma özelliklerinin çocuklarımıza verilmesinde bu kurslarımızın çok büyük emeği var. 2019-2020 yılında 27 alanda toplamda 176 kurs açtık. Ve bu kursların 2655'i erkek, 4191'i kadın. 2001 Ekim 2020'den itibaren sadece 14 ayrı alanda 50 tane kurs açtık ve bu kursların da büyük bir çoğunluğu pandemiyle ilgili sürece ait kurslardı. Buradan da şu anlaşılıyor ki bu verilerden değerli arkadaşlar, özellikle bu kurslarda kadınlarımıza ve çocuklarımızın çok daha fazla yararlandığını görmekteyiz. Ben gerek bu mekanın
Kursundan Ayşe Şahin, Tamara Gasımova'yı buraya davet ediyorum.
Merhaba, hoş bulduk. Yine tekstil daha çok hanımlara yönelik.
Evet.
Bu kurslara
Burada çeşitli teknikler Sayın Kaymakamım. Burada çeşitli teknikleri barındırıyor üzerinde.
Biraz zor oluyor ama. Çekiyorum.
Antrenörler başka bir şey yapıyorlar ve bunlar hem kendi çocukları yiyorlardı hem de pazarda satıyorlardı. Özellikle hani evlerinde duran hanımlarımız için çalışmayan, işte belli yaşın üzerindeki emekli olanlar çalışmayan, bizim kadınımız emekli olduktan sonra da boş durmuyor, çalışıyor. Ama işte çalıştığını ekonomik değere dönüştürmesi muhteşem bir şey. Bu imkanı sunmuş oluyoruz.
Kaymakam inşallah bu gibi programlarından yazabilirse kooperatifle birlikte cam işlemeciliğiyle ilgili bir proje yazmak istiyoruz. Yani olursa yani belediye, kaymakamlık olabilir.
Hocam başkanımızla, başkanlarımızla hepimiz birlik
Aha. İşte gibi programlar açıklansın. Çok yüksek bütçeli değil ve kadınlarımız evde otururken onları yapabilecek işte nazar boncuğudur, şudur budur veya farklı artık yeteneğine göre.
oradan da yaparız, vakıftan da yaparız.